Selamun aleyküm sevgili kardeşlerim. Öncelikle her zaman olduğu gibi hepinize hayırlı, mutlu ve bol bereketli günler diliyorum. Allah herkesin gönlüne göre versin. Bir hafta 10 gün öncesine kadar her gün video çekerken yaklaşık 10 gündür sağlık olarak biraz rahatsızım arkadaşlar. Lütfen kusura bakmayın. Sizlerle uzak kalmak benim de hoşuma gitmiyor. Çünkü benim işim yok, gücüm yok, çalışmıyorum. Sizlerle muhabbet ederek böyle vakit geçiriyorum arkadaşlar. Bu sağlık sebeplerimden dolayı da biraz sonra teklifimi yapacağım zaten. Bu kanala ve yaptığım işlere küçük bir bedele karşı ortak arıyorum kendime arkadaşlar. Sevgili kardeşlerim, videonun sonunda yine size olağan dışı şeyler bulacağınız formül vereceğim. Kod formülü asla yanıltmaz. Bakın grubumuzda neler olmuş. Bunlar dünün maçı. Bir tane maçımız bir golden gitti. Ama beni tanıyan zararlı uymaz asla. Bizde her şey açık. Ben bir Ankaralıyım. Antalyalara Güzeloba'da yaşıyorum. Ben de her şey açık Allah'ın izniyle. Arkadaşlar, sistemlerimizi size anlatayım. Her zaman olduğu gibi güncel fiyatlardan siz de faydalanın. Şimdi vereceğim fiyatlar Eylül ayının son gününe kadar geçerlidir. Ondan sonra her sisteme küçük de olsa bir zam gelecek. Arkadaşlar, aylık 2500 lira birinci sistem. Aylık 2500 lira. 15 ila 20 oran arasında her gün 3 adet kupon alırsınız. İkinci sistem yıllık 3000 lira. 20 ila 30 oran arasında her gün 3 adet kupon alırsınız. Üçüncü sistem 4000 lira. Arkadaşlar, onda da 50 ila pardon 30 ila 50 oran arası her gün 3 kupon alırsınız özelden. Dördüncü sistem 6000 lira full paket arkadaşlar, yani bu grup yıllık 6000 lira. Sevgili kardeşlerim, biraz ağır konuşuyorum, özür dilerim rahatsızlığımdan dolayı. Yıllık 6000 lira, 50 ila 350 oran arasında her gün 3 adet kupon, misli kuponları, bunun gibi ekstra skor kuponları ve bu şekilde bakiye garantisi.
Ayrıyetten bu sistemde canlı kod formülü, alt üst formülü, var yok formülü ve maç sonucu formülü hediyedir. Maç sonucu formülü deyip de geçmeyin arkadaşlar. En basit maç sonucu formülünü, kod formülünü öğrendiğiniz zaman iddiayı bırakın. Maç sonucunu bilerek Spor Toto oynayın arkadaşlar. 15'te 15. Her hafta voley vurun. Maç sonucu deyip geçmeyin yani arkadaşlar. Maç sonucu 1.40'tan 3 tane maç bilirsin. 3 oran yapar, 2.5 oran yapar. 1000 lira basarsın, 2500 alırsın. Ama Spor Toto oynayıp da maç sonucunu bilirsen 14-15 ne olur? Her hafta büyük ikramiyeyi kazanma ihtimalin olur. Devam edelim. 5. sistem arkadaşlar, bir tık yani bu gruba gelip bir tık fazla verip 7500 verirseniz saydıklarıma ilave ilk yarı maç sonucu formülünü de alırsınız arkadaşlar. Yine bu sisteme ilave olarak 6. sistem olarak gelmek isterseniz de sevgili kardeşlerim bir tık daha fazla verip 10.000 lira verirseniz arkadaşlar ona da skor formülünü de hediye ediyorum. Ve son olarak şunu söylemek istiyorum. Ben sizlere sevgili kardeşim, sizlere güzel bir teklif yapıyorum. Bu saydığım formüllerden sadece bir tanesini işte var yok alt üst maç sonucu tek başına alıp kupon istemeyen, sadece formül isteyenlere her formül 2500 lira. İlk yarı maç sonucu formülü 10.000 lira, skor formülü 15.000 lira. Bütün formülleri öğrenmek istiyorum diyenlere de 52.000 lira. Bunun yanı sıra abi ben sana ortak olmak istiyorum deyip güvenimi kazanan birini bulursam, yani beni satmayacağına, yarın bir gün her şeyi öğrenip YouTube kanalı kurmayacağına emin olduğum bir kişiyi arkadaşlar, bunu da yeni nesilden yapmam, yanlış anlamasın, sorumluluk sahibi 30 yaş grubunda kişilerden seçmeyi düşünüyorum. 15.000 TL karşılığında bu grubuma grup yöneticisi, yardımcısı yapıp sevgili kardeşim onunla günde sadece 1,5 saat çalışarak her şeyi öğreteceğim ben ona. 1,5 saat çalışarak sevgili kardeşim hem kendi ihya olur hem de günde 3 tane 1,5 saatte 50 ila 350 oran arası kupon hazırlayacak.
Ondan sonra keyfine bakacak. Yanlış anlamayın arkadaşlar. Akıllı adamın kafası çalışır. Akıllı insan bedenen çalışmaz. Dünya ikilemlerden oluşmuştur. Örnek veriyorum, namazı kılarsan sevaptır, kılmazsan günahtır. Ortası var mı? Yok. Arkadaşlar, doğru vardır, yalan vardır. Muamma sonradan çıktı. Soğuk vardır, sıcak vardır. İyi vardır, kötü vardır. Bu işte de bilen var, bilmeyen var. Kupondaş'ta girin bakın, insanlar 1.20 oranı bulamıyor arkadaşlar. Kimse yanlış anlamasın. Bulsa da 1.20 işine yaramadığı için 4-5 maç yapıyor. Bir tanesinden mutlaka yatıyor. Bende her şey açık ve net. Bütün her şeyimi görebilirsiniz arkadaşlarım. Bende her şey açık ve net. Arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi size çok güzel bir formül vereceğim. Canlı maçlarda arkadaşlar, yani başlayacak olan maçlarda veya eş zamanlı olarak başlayacak olan maçlarda <coughs> çok özür dilerim arkadaşlar. Çok güzel seçenekler bulabileceğiniz bir formül vereceğim. Beni lütfen can kulağıyla dinlemenizi tavsiye ediyorum. Arkadaşlar, bir tane sigara yakıp hemen formülüme başlıyorum arkadaşlar. Hani 10 gündür video yayınlamıyorum diye grubumuzda bir şeyler olmuyor zannetmeyin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi boş günümüz yok. Her günümüz full çekiyoruz. Bakın arkadaşlar, şu an size çok önemli bir bilgi veriyorum. Cuma gününden bugüne kadar yaptığım analizlerde bir yıl önce yayınladığım videoya bakarsanız zaten bunu görürsünüz. O formül yine çalışmaya başladı. Ve ben burada yayınlıyorum şimdi. Yaklaşık bir hafta daha çalışır. Önümüzdeki hafta pazartesiye kadar. Kapanış oranına göre sevgili kardeşlerim, kapanış oranına göre bakın. Sıradan bakalım maçlara. Şöyle maçlara seçip de değil, sıradan bakacağız şimdi. Kapanış oranına göre, yani maç başlar bir dakika sonra veya hemen anında oranlar açılınca canlı sonuçtan oranları kapatırsınız. Maçkolik üzerinden dediğime bakarsınız. Yani kapanış oranına göre Arkadaşlar hangi seçeneğe bakarsanız bakın. Bakın hangi seçeneğe, oranlarla alakalı şeyler söylüyorum size. İyi dinleyin. 2.01 ile 4.91 arasındaki son rakamı 1 olan oranlar. Yani örnek veriyorum. 2.01, 2.11, 2.21, 2.31, 2.41, 2.51, 2.61, 2.71, 2.81, 2.91, 3.01, 3.11, 3.21, 3.31, 3.41, 3.51, 3.61, 3.71, 3.81, 3.91, 4.01, 4.11, 4.21, 4.31, 4.41, 4.51, 4.71, 4.81 ve 4.91 son. 2.0 ve 4.91'e kadar 11, 21, 31 diye devam eden sonu 1 olan seçenekler kapanış oranında mutlaka gelecektir arkadaşlar. Bakın hemen örneğini veriyorum. Şimdi şurada 3.41 ile kapanmış bu maç. Şu seçeneklerin sonlarında da 1 varsa bu seçeneğe oynamıyoruz, iptal ediyoruz. Bakın 3.41'den gelmiş. Sonundaki 1 önemli bizim için. Şu an bu formül çalışıyor. Bakın bu ne demiş arkadaşlar? Handikapta maç sonucu 0-2. Ne oluyor? Destekliyor arkadaşlar bak. 0-2 olacağına göre bir farklı bitecek demektir. Yani handikap 0-2'yi gösteriyorsa, 0-2 2'yi gösteriyorsa bir farklı. Burada da diyor ki handikap 0-1 0. Bu da diyor bir farklı. Yani maç 1-0 ev sahibi alabilir. 2-1, 3-2, 4-3, 5-4 gibi sonuçlarla bitecek demektir bu. Devamında bakıyoruz. Başka hangi seçenek gelmiş bize? Gerçekten olağan dışı bir formül arkadaşlar bu. İnanılmaz oranlar yakalarsınız. Bakın ne diyor burada size? 4-5 golü gösteriyor 2.91 olarak. Yani ne oldu arkadaşlar şimdi? Yanlış anlamayın. Handikap 2'yi gösteriyor. 0-1 handikap 0'ı gösteriyor. Ve 4-5 golü gösteriyor. Yani maç ne bitmesi lazım? 4-5 gol olarak 3-2 net skor arkadaşlar. 4-3 bitse 4-5 golü göstermez. 2-1 bitse yine 4-5 golü temsil etmez. 3-2 maçın 3-2 biteceği aşikar. Bak ne diyor? Devamında tek 1.61. Tek bitecek diyor maç. Tek maç üzerinden size bakın maçın skoruna kadar bulabileceğiniz nasıl bir formül veriyorum. Tek maç üzerinden incelediğiniz zaman nasıl bir sistemde geldiğini görüyorsunuz. Tek bitecek diyor. Arkadaşlar 4-5 gol bitecek diyor. Handikap 0-2-2 ve handikap 0-1 0 bitecek. Maçın sana 5 golle biteceğini net söylüyor arkadaşlar. 3-2 bitti.
Bitti arkadaşlar. Geçelim bir başka maça. İstanbul maçına bakalım sıradan. Hemen şuradan bakıyoruz. Handikap 1-0-2. Deplasman 2 farklı yenecek diyor. 3.61 orandan. Bunu gördünüz. Bakın. Hemen zıplamayın. 1.92 oranı var. Hazır ekmek zaten. Şimdi devam edelim. Aynı tarafı gösteren birkaç tane yer görürseniz zaten oynayın. Bak ne diyor? 3.5 alt ve 2. 3 2.61. Aynı zamanda 5.91. Ama bu bizim için geçerli değil. Neden? 4.91'e kadar olan yerlerde geçerli demiştim çünkü, değil mi? Bakın 3.5 alt, 3.5 alt ve 2.61 diyor. Arkadaşlar. Olağan dışı bir şey yani bu. <laughs> Sana maçın 2 olacağını arkadaşlar, maçın 2 biteceğini söylüyor. 2 ve 3.5 altını gösteriyor. Bakar mısın? Mükemmel bir sistem. Devam ediyoruz. Bakalım bize ne gösteriyor birler. Başka ne diyor acaba? İlk gol 2 diyor. Bakın yine deplasmanın gol atacağını sizlere burada söylemiş. Arkadaşlar bakın ilk korner 2. Yani her türlü deplasmanın tarafına oynanmış bu maç. Alanya maçına bakalım. Formülü anladınız umarım. 2.01 ile 4.91 arasında aynı yerde görüyorsanız oynamayın arkadaşlar. Mesela şurada hem 1.01 handikapın sonu 1 hem 0'ınki varsa bu seçeneği es geç. Bak mesela 1-0 handikap çifte şans 1-0'ı gösteriyor. Buyur. Sana burada ışık yakıyor. Maçı ya ev sahibi alır ya 0 biter diyor. Işığı yaktı. Arkadaşlar. Gelelim buraya. Ne diyor? 1.5 üst ve 0. 4-0-1. Destekledi mi? 1-0 çifte şansı destekledi. Nasıl inanılmaz şeyler çıkıyor değil mi arkadaşlar? Benim verdiğim raporu Adli Tıp Kurumu bozmaz arkadaşlar. Yanlış anlamayın. Yaptıklarım yapacaklarımın ispatıdır. Buyur. Karşılıklı gol var ve yok. İkisinde de 1 var. Oynamayacaksınız bunu. Bu muamma işte. İkisini de gösteriyor çünkü arkadaşlar. İkisini de gösteriyor. Buyurun. En çok korner deplasman diyor arkadaşlar. 2.31. İlk korner 2, 1.81. Bunlar şaka gibi değil arkadaşlar. Trabzon Beşiktaş maçına bakalım. Dünkü Trabzon Beşiktaş dünyayı Beşiktaş'a oynatıp yakan maç. 2.71 orandan cüp diye 1. Arkadaşım.
Bunlar sizce hepsi şaka mı yani? Bakalım başka ne diyor bize arkadaşlar. Deplasman 0.5 alt 3.81. Destekledi mi? Bakın maç sonucu 1'i gösteriyor. 2.71 orandan 3.81 orandan deplasman 0.5 alt diyor arkadaşlar. Bu ne demek? Karşılıklı gol yok. Ondan sonra işte maçı ev sahibi alır. Arkadaşlar yanlış anlamayın. Ne diyor? Burada en çok gol olacak yarı birinci yarı. 2.91. İkinci yarıda 1.81. Bu seçeneğe oynamıyorsunuz işte arkadaşlar. Oynamıyorsunuz. Bir baştan daha örnek vereyim. Bakın 0-0 Giresun maçı. Hemen bakalım arkadaşlar. Bize ne diyor? Bu birler çok çalışıyor arkadaşlar ona göre. Bak 2.5 alt göstermiş. 3.5 üstü de gösteriyor. Ama burada da 2.5 altı ışık yakmış. Şimdi bu maça ne oynayacaksın? Alt üst seçeneğe oynamayacaksın. Başka seçeneğe bakacaksın. Burada ne diyor bak? Ev sahibi 1.5 alt. Orada da ne diyordu? Yine 6 gösteriyordu. Bak birinci yarı deplasman 0.5 alt. Bak o hep altı gösteriyor arkadaşlar. Baktığımız her oran maçın alt biteceğini söylüyor. Bunu oyna işte bak 1.81 oyna gitsin. Hazır ekmek. Dediğim gibi arkadaşlar benim verdiğim raporu Adli Tıp Kurumu bozmaz. 0538 029 74 66. Konuştuklarıma ve gördüklerinize şah damarından yakın olan Allah şahittir. Almanya, Hollanda, Fransa uyuma. Sizlere de Avrupa'ya bu fırsatlar. Birinci sistem 250 avro, ikinci sistem 350 avro, üçüncü sistem 450 avro, beşinci sistem özür dilerim dördüncü sistem 600 avro, beşinci sistem 750 avro, altıncı ve son sistemde 1000 avro. Arkadaşlar Avrupa'ya da bu şekilde fiyatlandırma var. 0538 029 74 66. Ben bu araştırmayı sizler için Allah'a yemin ederim ki en az bir hafta 10 gün yapıp size bu videoyu yayınlıyorum arkadaşlar. Sen de 2 saniyeni ayırıp videomu beğen ve üstüne 10 saniye ayırıp 2 satır yorum yapmayı Lütfen es geçme. Öncelikle videoya başlarken selamün aleyküm arkadaşlar diye başlıyorum. Adam bir aleyküm selam der değil mi arkadaşlar? Lütfen siz de emeğe saygı gösterin ki ben de sizler için daha fazla uğraşayım. Buyurun gelin yazın WhatsApp'tan. Arkadaşlar sizin de 3 günde hayatınız değişsin. Allah'a emanet olun. Hoş kalın, hoşça kalın. Hepinize hayırlı, mutlu ve bol bereketli günler diler. Bol kazançlar dilerim arkadaşlar.